Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Videomuzun konusu güç kaynaklarını nasıl birleştiririz? Yani senkronize bir şekilde nasıl çalıştırırız? Aslında bu videoyu uygulama olarak çekmek istiyorum. Lehimlerini yaparak ve aynı zamanda da e, bazı power supply'ları genişlemeye müsait oluyor. Bazı MOSFET transistörlerini ve kondansatörleri değiştirerek de gücünü arttırmayı göstermek istiyordum. Ama gruptan e, bir arkadaşım acil bu konuda bilgi talebi olduğu için e, hızlıca e, üzerinden geçmeye karar verdim. O videoyu da ayrıca çekip kanalıma eklerim. Takip edersiniz. Konuya geçelim. Elimizde iki tane güç kaynağımız olsun. beş yüz elli wattlık. Ama e, besleyeceğimiz ekran kartları ve anakartta sekiz yüz watt çekiyor olsun. Bu durumda tek elimizdeki tek P S U ile anakartı besleyemeyiz. Yani işte elimizde iki tane P S U varken de gidip yenisini almak mantıklı bir şey değil. Bu durumda bu Watchdog denilen malzeme kullanılıyor. Watchdog. Ne yapıyor bu? Eğer P S U'nun birine master, diğerine slave dersek master P S U'nun A T X kablosunu direkt anakarta bağlıyoruz. Slave'in A T X kablosunu ise Watchdog'a bağlıyoruz. Master'dan bir tane Molex kabloyu getirip buraya, bu sokete takıyoruz. Bu durumda ne oluyor? Anakart Master P S U'yu tetikliyor. Sonra Molex kablo da bu kart üzerinden Slave P S U tetikliyor. İkisi eş zamanlı çalışmaya başlıyor. Bu basit olan e, ve bu ek parçayı alarak e, yaptığınız bir çözüm. İşte gece evde aklınıza geldi böyle bir şey ama bu parça olmadan yapamıyorsunuz. Ben mesela böyle bir şeyi kesinlikle e, yapmam. Kesinlikle çözüm ararım. Yani elimdeki P S U'yu bir şekilde çalıştırmanın yolunu ararım. Bu durumda ne yapıyoruz? Ve ilave para vermek istemiyorum diyelim buna. Bu durumda da şuradaki bağlantı şeklini kullanacağız. Bu A T X kablonun portlarının özelliklerini gösteriyor.
İkisi de aynı. Bu diğeri bunun mirror'ı. Buradaki şu sol baştan saydığımız zaman bir, iki, üç, dördüncü kablo. Yeşil kablo ve diğer Slave P S U'daki yeşil kablo. Bu ikisini birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu kabloyu buradan kesiyoruz. Makaron takıyoruz kabloya. Sonra kestiğimiz yerden kabloları açıp birleştirip lehimleyip makaronun da üzerine geçip ısıtıyoruz. Yani dikkatlice buranın lehimini yapıyoruz. Diğer yerlere zarar, diğer kablolara zarar vermeden ve makaron da üzerini kaplamış şekilde, yalıtılmış şekilde güzelce buranın lehimini yapıyor. İki yeşil kabloyu birbirine birleştiriyoruz. Böylelikle ne yapmış oluyoruz? Şuradaki anakart buradaki master tetikliyor ve anakarttan enerjilenen Molex'te ikinci P S U'yu te-, te-, tetikliyordu. Bu durumda şunu yapmış olduk. Anakart direkt iki P S U'yu tetiklemiş oldu. Anakarttan gelen sinyal bu P S Power Supply on Power Supply on pinine çalış komutunu göndermiş oldu. Konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sorunuz olursa komentlerde belirtin. Küçük bir nüans daha var. Onu da söyleyeyim. Bu P S U'ların yüzde doksanı böyle çalışır. Ama oldu da çalışmazsa şase uçlarını da, yani şu bir, iki, üç şase uçlarını da birleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.